Galaya geçiyoruz. Türk İşi Dondurma filminin galası yapılmış. Hep beraber izliyoruz bakalım galaya kimler katıldı.
Evet, söyleyelim.
Evet.
Film Birinci Dünya Savaşı sırasında kader arkadaşı olarak Avusturya'da yaşayan Dondurmacı Mehmet yani Ali Atay ve Deveci Ali'nin Erkan Kolçak Köstendil öyküsünü anlatıyor. İngilizlerin çağrısıyla Anzak askerlerin Çanakkale'ye gideceği haberini alan iki kafadar kendi vatanlarını dönmelerine izin verilmeyince hikayeler başlıyor. Peki fragmanı izleyelim.
Fragmanı izleyelim mi?
Ben zaten merak ediyorum. Komedi mi? Savaş mı? Dram mı? Bir merak edelim. Yani isimden komedi gibi çıktı ama.
Bakalım. Bence güzel.
İsminin tam ters köşesi sanki akıllarda böyle komedi filmi gibi bir his uyandırıyor ama bir savaş ve bir kahramanlık hikayesini anlatacak.
Komedi filmi gibi isim ama.
7000 metrekarelik bir araziye bir plato kurularak Göktürk yani Kemerburgaz tarafında çekiliyor aslında film. Gördüğümüz bütün sahneler bir platonun eseri.
Hı hı.
Tabii Şebnem Bozoklu, dediğim gibi Ali Atay ve Erkan Kolçak Köstendil muhteşem.
Oyuncular çok iyi.
Muhteşem bir kadro. Yaprak Dökümü'nün Ferhunde'nin eşi de oradaydı. Adını unuttuk. Şevket'i canlandırıyordu.
Evet.
O da oradaydı. O da bayağı yaşlanmış.
O da yıllar sonra göründü. Hiçbir yerde görmüyorduk. Ne dizi ne film.
Evet. Doğru. İlk eşi. İkinci bir tane Şevket'i başkası daha oynamıştı. O gitti.
Tolga Karel gitti.
Tolga Karay zaten yok. Hep Yaprak Dökümü olduk yani biz de.
O yurt dışında. Evet, evet.
Aynen ama bir tek orada Gökçe Bahadır aldı yürüdü biliyorsun yani.
Hazal Kaya'nın
Kıyafetini mi?
kıyafeti, evet, kıyafetini çok beğendim.
Var mı? Çok beğenmişsin.
Galada giydiği çok şık duruyordu.
Bir bakayım, ben de merak ettim. Ne renk ki?
Siyah beyazdı galiba, evet.
Ha, bunu mu beğendin?
Evet, ama daha güzel duruyordu. Bu birazcık açıdan dolayı farklı ama
Şahsına biraz yani böyle şey olmuş. Hani kısa giymesi de şey olmuş, güzel olmuş yani.
güzel, çok güzeldi, evet.
Abartmamış işi. Seninki geliyor, normal davran olmuş.
<laughs> Aynen.
<laughs> Güzel olmuş yani. Bol gişeler diliyoruz. Ne zaman bu hafta yani artık bu hafta yani bugün evet girecek.
Bu hafta, evet, Cuma'dan itibaren vizyonda. Şimdi daha fazla videoya ulaşmak için
Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.